Paketi açıklandı. Açıklanan paket hakkında sendika olarak itirazlarımızı içeren maddeleri zaman içerisinde sizlerle paylaştık.
Şu
Kamuoyunda tartışmaya açılan vergi reformu paketi ile ilgili değerlendirmelerimizi konfederasyonumuzun kamuoyuna görüşü olarak
yaklaşacağım. Gelmiyor, ses gelmiyor. Ses gelmiyor başkanım.
sebebi tasarruf tedbirleri paketi yargı eliyle kamu çalışanlarının cebinden çalınan kazanımların son söz verildiği halde hayata geçirilmeyen taleplerimizi değerlendirmek ve buna karşı gerçekleştirdiğimiz eylem takvimimizi açıklamaktır. Kıymetli basın mensupları, kamu görevli arkadaşlarımızın karşı karşıya kaldıkları onlarca çözüm bekleyen problemlerden çözümü kolay ve bunun için kamu idaresi tarafından sözleri verilmiş, gecikmesi kangrene neden olabilecek acil çözüm, kamu çalışanlarının tümünün ya da ekseriyetinin etkileyen öncelikli başlıklarımızı açıklıyoruz. Birinci derece gelmiş devlet memurlarına 3600 ek gösterge verilmesi, Anayasa Mahkemesi kararıyla iptal edilen toplu sözleşme ikramiyesinin yeniden verilmesi, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, fahiş kira artışları ve yaşanılan hayat pahalılığı karşısında devlet memurlarına yapılacak kira yardımı, fazla çalışma ile resmi tatil ve bayram günlerinde çalışmaların karşılığının ödenmemesi, tasarruf tedbirleri kapsamında iptal edilecek olan servis hizmetlerinin devamının sağlanması şeklindedir. Değerli arkadaşlar, 3600 ek gösterge konusu ilk defa 6 dönem toplu sözleşmede karara bağlanan, ilk olarak gecikmesi durumuyla sınırlı tutulan ve 7 dönem toplu sözleşmede birinci dereceye yükselmiş kamu görevlilerinin 3600 ek göstergeden yararlanması hususunda yetkili konfederasyon olarak Memur Sen'le ortak çalışma yapılması şeklinde karara bağlanan ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından meydanlarda defaatle sözü verilen bir husustur. 7 dönem toplu sözleşmesinde 9 ay ve verilen sözlerden bir yıl geçmiş olmasına rağmen hala herhangi bir çalışma yapılmamıştır. Toplu sözleşme ikramiyesi ilk toplu sözleşme yani 2013 yılından itibaren var olan haktır. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından hukuki sebebiyle AYM başvurması neticesinde 2004 Mart ayında bir bütün olarak iptal edilmiştir. İptal sonrası Sayın Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı kamu görevlilerinin kazanılmış haklarını kimseye yedirmeyecekleri beyanları neticesinde her kısıtlama çözüme kavuşması beklentilmişken ilk torba yasada yer almadığı gereken derin bir hayal kırıklığına neden olmuştur. Toplu sözleşme ikramiyesinin geri verilmemesi karşılığı 2024 bütçesinde yer alan 330 TL'nin sendika üyesi her bir kamu görevlisinin cebinden çıkması anlamına gelmektedir. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından AYM kararının bir fırsat olarak değerlendirilmesi Türkiye Cumhuriyeti gibi büyük bir devletin yöneticilerine hiç yakışmamıştır. Sinekten yağ çıkarılacaksa da bunun yeri ve kaynağı kamu görevlilerinin kazanılmış hakları olmamalıdır.
Kamuda yardımcı hizmetler sınıfında yaklaşık olarak 110 bin devlet memuru görev yapmaktadır. Bunların ekser çoğunluğu bu hizmet sınıfındaki işlerden daha çok genel idari hizmetler ve teknik hizmetler sınıfında görev alanına giren işlerde istihdam edilmektedir. 627 sayılı kanunun ilk hazırladığı yıllarda YHS personeli tarafından yapılan işler hali hazırda işler görülmektedir. Net olarak tanımlanmamış bu görevlerin farklı statü ve ücret gruplarında yer alan kişiler tarafından yapılması kaçınılmaz çatışmalara memnuniyetsizliğe neden olmaktadır. YHS günümüz gerçekleri ve ihtiyaçları dikkate alınarak ortadan kaldırılmalı ve bu hizmet sınıfında görev yapan memurlar eğitim durumları, görev alanları esas alınarak genel idari hizmetleri ya da THS bir türlü durdurulmayan hayat pahalılığı var olan enflasyon ortam sonucunda oluşan fahiş kira fiyatları özellikle büyük şehirleri ve kıyı kentlerinde kamu görevlilerinin İstanbul'da görevde tutulması zorlaşmaktadır. Bu görev yapanlarda maaşlardan fazlasının ev kirasına gitmesine neden olmaktadır. Bu nedenle öncelikle büyükşehirde görev yapan kamu personeline büyükşehir tazminatının getirilmeli, müteakiben benzeri olumsuz ekonomik koşulları görüldüğü diğer illere de devlet memurlarına aylık katsayısına bağlanarak kira tazminatı verilmelidir. 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda kamu görevlilerinin fazla çalışma ücreti 10 TL olarak belirlenmiştir. Toplu sözleşme kazanımla bu tutar 50 TL'ye çıkarılabilmektedir. En yüksek hali bile emeğinin karşılığı olmaktan çok uzaktır. Sayın Cumhurbaşkanımıza sunumu yapılan son vergi raporunda yer alan ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın vergi toplayıcılar için öngördüğü 280 TL saat fazla çalışma ücreti bu gerçeğin itirafı olması ve makul rakamın tespit açısından kıymetlidir. Ayrıca günün 24 saatinde devamlılık gösteren hizmetlere vardiya usulüyle çalışan 112 acil çağrı merkezleri çalışanları, koruma ve güvenlik görevlisi, devlet memurlarının resmi tatil, idari izin ve bayram tatiline denk gelen çalışmaların normal çalışma olarak kabul edilmekte, bu çalışmalar karşılığında herhangi bir ilave ücret ya da izin verilmemektedir. Kamu ya da özel sektörde bu işi yapan işçi statüsündeki kişiler çalışma mesailerine göre özellikle idari izin, resmi tatil, dini bayram günlerinde yaptıkları çalışmalar karşılığında 1, 2 hatta 3 katı zamlı mesai ücreti almakta, devlet memuru sözleşmeli olarak bu görevi ifade ederse de bu benzeri haklardan faydalanamamaktadır. Kamu görevlisi arkadaşlarımızın bu zamanlarda yaptığı çalışmalar için fazla çalışma olarak değerlendirilip farklı bir fazla çalışma ücreti ya da farklı bir ilave izin verilmek suretiyle çalışmaların değerlendirmesi gerekmektedir.
Hak, adalet ve demokrasi bilinciyle görevimizi temsil ettiğimiz tüm kamu görevlilerinin haklı taleplerini sesi olmak için çalmadık. Kapı bırakmamak ve yasaların tanımlandığı görev ve sorumluluk ve izinler çerçevesinde bugün itibariyle bu taleplerimiz için eylemlik sürecini başlatıyoruz. Daha önce de böyle bir süreç yaşadık. Yollara, meydanlara indik ve mücadelemizi sonrası kazandık. Şimdi yeniden ülke genelinde bir eylem takvimini bugün itibariyle başlatıyoruz. Bu eylem sürecini siz değerli basın mensupları arkadaşlarımız teşkilatımıza, kamu çalışanlarımıza ve kamuya açıklıyoruz. Birinci aşama, ülke genelinde çalışma ortamından kopak takma eylemi. İkinci aşama, kitlesel basın açıklamaları. Üçüncü aşama, imza kampanyaları. Dördüncü aşama ise de yürüme eylemi. Belirlediğimiz tarihe kadar bu taleplerin gerçekleşmemesi halinde yürüme eylemimizi gerçekleştireceğiz. 3600 ek gösterge talebimiz 3 milyon 600 bin adım atarak Bolu'dan Ankara'ya yürüyerek tekrar gündeme taşıyacağız. Yürüdük, yine yürürüz. Yeter ki kamu görevlileri kazanımları gasp edilmesin. Yeter ki kamu görevlilerinin haklı talepleri kazanıma dönüşsün. Elimizden alınan kazanımlar geri dönünceye kadar, taleplerimiz kazanıma dönüşene kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben üyelerimize, katılımcılara, bizi burada koruma amaçlı gelen emniyet mensubu kardeşlerime, sendikalarımızın çok değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum. Hayat pahalılığı şu anda yaşadığımız en büyük sorun. Bu da namerde muhtaç, evimize helal ekmek götürme derdinde olan ve hiçbir şekilde vergi kaçırma durumu olmayan kamu çalışanları, devlet memurlarının üzülmemesi gerekiyor. Bizlerden zaten vergi hiç bizim kaçırma imkanımız yok. Vergi bizden istendiği kadar alınabiliyor ama devlette vergi alınması gereken yerlerden vergi alınamayıp her şeyi memurun üzerinden yapmak bu adalete sığmıyor. Onun için inşallah devletimizin yetkilileri bu kamu çalışanlarının feryadını duyar ve adaletli bir şekilde bu hayat pahalılığı sonlandırılır diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Benim başkanım.